Paranfil YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Gözde Kılıç. Bugün 8 Şubat Salı. Biz yine analist Utku Deniz'le beraberiz. Hem küresel piyasaları yorumlayacağız, kripto paraların analizine bakacağız. Geleneksel piyasalarda bir düşüş var. Onlara bakacağız Utku ile beraber. Utku merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum Gözde.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. Çok uzatmadan başlamak istiyorum. Başlamadan da şunu da hatırlatalım. Videomuzu beğenir ve kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Evet, ABD piyasaları dün kayıpla kapattı. S&P 500 tarafında da Nasdaq tarafında da bir gerileme var. ABD ve Asya tarafına baktığımızda orada da bir negatif bir seyir var. Avrupa tarafında ise durum biraz karışık. İlk olarak başlayalım. Şu an piyasa nasıl ilerliyor?
Yani evet, dediğin gibi geçen haftadan başlayan bir düşüş trendi var. İşte Nasdaq tarafında olsun, S&P 500 tarafında olsun. Yani kripto paralar gibi 20 günlük hareketli ortalamaya doğru bir hareketlilik gerçekleşti o tarafta da. Daha sonra 20 günlük hareketli ortalamadan endeksler tepki alarak bir geri çekilme gerçekleşti. Geçen hafta başlayan düşüş trendi içerisinde de yani düşüş bu haftada devam ediyor. Haftanın ilk işlem gününde de negatif kapandı Amerika tarafında endeksler. Vadeli tarafa baktığımız zaman da sabah saatlerinde yine karışık görünüm devam ettiğini görüyoruz. Yani ABD tarafında olsun, Asya ve Avrupa tarafında da genel olarak aşağı yönlü geri çekilmeler devam ediyor piyasalarda.
Peki geleneksel piyasalarda böyle bir düşüş varken kripto paralar tam tersi. Geçen hafta biz Cuma günü bir program yapmıştık.
Evet.
Tam hatta programımızdayken Bitcoin önemli bir seviye olan 40.000 direncini aştı, o seviyeyi aştı.
Evet.
Şu anda da bugün 45.000 dolar seviyelerinden işlem görüyor.
Doğru.
Hatta Cuma'dan bu yana çok hızlı bir şekilde yükseldi, ivmeli bir şekilde hareket ediyor.
Doğru.
Peki bu ivmeli bir hareketin ardından yeni bir ATH gelir mi? Çünkü şunu biliyoruz, Kasım ayında Bitcoin ATH'ını yapmıştı, 69.000 seviyelerine gelmişti.
Doğru.
Peki biz yeni bir ATH yapar mıyız? Yoksa bu düşüş, yani bu yükselişin ardından bir düşüş gelir mi? Bir düzeltme olur mu piyasada?
Tabii ki şöyle bir grafik üzerinden bakalım istersen.
Tamam.
Aynen, dediğin gibi Bitcoin'de 20 günlük hareketli ortalamanın yukarı yönlü kırılımıyla yukarı yönlü momentumda da yükseliş görüntülüyoruz grafik üzerinde. Yani zaten şu 20 günlük hareketli ortalama biz diğer yayınlarımızda da söylüyorduk. Aşağı yönlü trend hakkında bir belirleyiciydi. Bu 20 günlük hareketli ortalamanın kırılımıyla da sıra sıra 50 günlük hareketli ortalamada hacimli bir şekilde yukarı yönlü kırılmış oldu. Burada önemli seviyelere baktığımız zaman şurada Ichimoku bulutu uzun zamandır aşağı yönlü bir trend içerisinde. Yani şuradan beri aşağı yönlü bir trendi onaylıyordu. Burada ilk defa Bitcoin tarafında biz Ichimoku bulutuna doğru bir hareketlilik gördük. Şu anda da anlık yukarı doğru bir iğne attı. Tam şurada Senkou Span B dediğimiz noktada burada bir dirençle şu anda karşılaştı. Eğer burada bir yukarı yönlü kırılım gerçekleşir ve hareket devam ederse bulut içerisinde doğru ilk geleceği seviyeler Şu 47.800 seviyeleri olacaktır. Burada bir dirençle karşılaşması muhtemel Bitcoin'in yukarı yönlü hareketlerinde. Buradaki direnç seviyesi yukarı yönlü kırılırsa ben hacmi bir şekilde 200 günlük hareketli ortalama seviyesine doğru bir hareketlik beklerim. Şuradaki kırılım önemli çünkü. Biz bu direnç ve destek noktalarını zaten hacim analizleri üzerinden çiziyoruz genelde. Yani karşılığı olmadığı için bu tarafta izleyicilerimiz belki görüntüleyemeyebilir ama hacim analizleri olarak baktığımız zaman da şurada 47.800 direnç seviyeleri bizim için önemli. Ama buradan Ichimoku bulutuna, yani bu Senkou Span B noktası dan aşağı yönlü bir dönüş gerçekleşirse eğer tekrardan biz 50 günlük ve 20 günlük hareketli ortalamaya doğru bir geri çekime gözlemleyebiliriz. Yani 20 günlük hareketli ortalama seviyesi de zaten farklı analizlerde de ortaya çıkan 39.000 seviyesine doğru bir geri çekimi olabilir. Zaten bir enstrüman sürekli olarak yükselemez, bir noktada geri çekilme olması lazım.
İlla ki bir düzeltme yapacaktır diyoruz.
Tabii yani çünkü kısa vadeli yatırımcılar var. Herkes uzun vadeli ya da orta vadeli yatırımlar yapmayabiliyor. Ya da yatırım stratejisine göre farklı politikalar izlenebiliyor. Buradan bir geri çekime beklenebilir. Geri çekime sonrası tabii yukarı yönlü momentumun daha fazla ivme kazanarak devam etmesi beklenir. Burada önemli teknik seviye bizim için 20 günlük hareketli ortalamadır. Tekrardan bu seviye 20 günlük hareketli ortalama seviyesinin aşağı yönlü kırılması durumunda bizim geçendeki düşüşte destek aldığı noktadan 34.500 seviyene doğru geri çekimler gerçekleşebilir. Ama tabii kuvvetle muhtemel biz geri çekimini 20 günlük hareketli ortalamadan destek alarak fiyatlarda yukarı yönlü bir hareketlilik bekleriz. Ama burada Ichimoku bulutunun yukarı yönlü kırılımı, şurada da bu Senkou Span B seviyesinin A seviyesinin üzerine çıkması ve trend dönüşünü işaret etmesi aslında yukarı yönlü artık trendin, şurada başlayan bir düşüş trendinin, şurada başlayan düşüş trendinin artık yukarı yönlü dönebileceği yönünde bir sinyal olarak algılanabilir. Zaten RSI tarafına baktığımız zaman da daha önceki kırılımlarda hep şurada bir aşağı yönlü trend söz konusu. Bu aşağı yönlü trendler yukarı yönlü kırdığı zaman RSI'de genellikle sert yükselişler oluyor. Yani ATH seviyesi öncesinde de biz RSI tarafında bu kırılımları gördük. Tekrardan aynı kırılımı zaten Bitcoin yaptı. Buradaki trende baktığımız zaman da aşağı yönlü trendin sert bir şekilde yukarı yönlü kırdığını görüyoruz. Burada RSI,
O zaman aslında şu anda da sert bir yükselişten bahsedebiliriz.
yani evet, zaten burada RSI çok ivmeli bir şekilde hareket etti yukarı yönlü. Bu RSI'deki hareketlilik devam ederse yükselişine devam etmesi beklenir. İşte RSI'nin burada aşırı alım bölgesine yukarı yönlü gelmesi ve Ichimoku bulutunun da yukarı yönlü kırılması burada tabii yükselişi yani orta vadede Yani yükseliş momentumunun arttırıcı bir etkisi olabilir Bitcoin tarafında.
Peki alt bölgelerde 34.000 seviyeleri mi şu anda destek gören bölgeler?
Evet, yani ilk olarak geleceği seviye şöyle. Yani buradan Ichimoku bulutundan bir geri dönüş olması, zaten Ichimoku bulutu da bir destek ya da direnç görevi olarak görebiliyor. Şu anda bu Senkou Span B noktasında tam bir dirençle karşılaşmış gözüküyor. Buradan bir geri çekimi olması durumunda ilk geleceği seviye zaten 50 günlük hareketli ortalamadır. Daha sonra buradan da bir aşağı yönlü kırılım olması ve bu seviye aşağısında günlük kapanışların devam etmesi durumunda 20 günlük hareketli ortalamaya doğru geri çekim olur. Eğer 20 günlük hareketli ortalamada da tutunamazsa bu sefer 34.500 seviyene doğru geri çekim olması beklenebilir aşağı yönlü olarak.
Biz Bitcoin'de bu kadar sert yükselişler görürken altcoin'ler tarafında da gördük.
Evet.
Bitcoin'in bu durumu biliyoruz ki altcoin'leri de etkiliyor. Hemen ben Ethereum'a da bakmak istiyorum. Ethereum, Ripple, Sand, Mana.
Tabii ki.
Bugün onları da inceleyelim. Çünkü o tarafta da güzel yükselişler oldu.
Doğru. Hemen bakalım. Evet, Ethereum tarafına baktığımız zaman da geçen yayınımızda belirttiğimiz şöyle aşağı yönlü bir düşüş trendi söz konusuydu. Tekrardan bu kanal içerisinde hareketlerin devam ettiğini görüyoruz. Yani şuradaki direnç çizgisi aşağı yönlü trend zaten çok defa denendi birkaç kere. Buradan bir tepki alımı gerçekleşti. Tam olarak seviyeden hatta iğne atmış olduğu gözüküyor. Bu da tam 50 günlük hareketli ortalama seviyesine denk geliyor aslında.
Ethereum daha trendi kırabilmiş değil, düşen trendi değil mi?
Evet, henüz kıramadı. Zaten genel olarak altcoin'lerde baktığımız zaman şu anda bir pozitif korelasyon oldu. İlk yükselişte altcoin'lerde gerçekten ciddi miktarda yükselişler gerçekleştirdi.
Evet, iyi yükselişler gördük.
Ama genel olarak zaten kripto para piyasasında Bitcoin önce bir dominansı eline alır. Yani Bitcoin tarafında yukarı yönlü hareketlik gerçekleştikten sonra oradan çıkan nakit akışı artık altcoin'lere girmeye başlayınca biz altcoin'lerde artık daha yüksek hareketlikler görebiliyoruz.
Yani şöyle mi, Bitcoin yatay seyirdeki hareketine devam ederse biz altcoin'lerdeki yükselişi daha hızlı görebiliriz.
Aynen, yani Bitcoin belli bir seviye, mesela şu anda baktığımız zaman teknik olarak 50.000 psikolojik sınırının üzerine doğru bir hareketlik gerçekleşse Bitcoin'de ve burada bir yatay hareketlik olursa yani dominans tarafında da bir miktar azalmayla beraber altcoin'lere doğru nakit akışı olabilir. Ama öncelikli olarak Bitcoin'in belli bir seviyeye gelmesi ve daha sonra bu seviyelerde akümüle olması daha önemli bence altcoin'ler tarafında. Ethereum tarafında da bu direnç çizgisi yukarı yönlü kırılmadığı sürece biz bu seviyenin direnç, bu seviyede fiyatın dirençle karşılaşarak aşağı yönlü gelmesini bekleyebiliriz. Yani burada ilk geleceği seviyelerde yine Ethereum grafikte de 20 günlük hareketli ortalama ve yani 2630 dolar seviyeleridir aşağı yukarı bu seviyeye tekabül eder. Buradan tekrar destek alması durumunda bu direnç çizgisi kırmaya çalışılacaktır. Zaten tekrardan aşağı yönlü gelip bir yukarı yönlü hareketlik olması yine Ichimoku bulutuna tekabül ediyor. Buradaki direncin hacmi bir şekilde yukarı yönlü kırılması da Ethereum'da artık yükseliş trendinin başlayacağını ve Ethereum dolayısıyla da diğer altcoin'lerde bir yayılım olabileceği konusunda önemli bir veri olarak kabul edilebilir. Ama yani her ne kadar burada bir kırılım gerçekleşmediyse de biz RSI tarafında bu kırılımın da yine gerçekleştiğini görüyoruz. Şurada RSI tarafında önceden beri, yani uzun bir süredir gelen bir aşağı yönlü trend söz konusu. Bu trendin de biz Bitcoin gibi RSI tarafında kırıldığını görüyoruz. Yani RSI tarafındaki kırılımlar da çok önemli olabiliyor. Yani önce bir gösterge olduğu için RSI daha önceden de bazı verileri bize aktarabiliyor.
Peki o düşen trendin kırılması için hangi seviyenin üzerine atması gerekiyor dedin?
Yani şöyle, şu anda tam nokta atışı, hatta iğne atmış. Aşağı yukarı bu 20 günlük hareketli ortalama bu trend, pardon 50 günlük hareketli ortalama bu trendi takip edecektir. Yani direnç çizgisi olarak, direnç seviyesi olarak görev yapmaya devam edecektir. Yani şuradaki şu direnç çizgisi yukarı yönlü kırılırsa ve Ichimoku bulutunun içine doğru bir hareketliği korursa, yani 3100 dolar, 3200 dolar bandı gibi oralara doğru bir yukarı yönlü hareketlilik gerçekleşirse artık trendin biz Ethereum tarafında da yukarı yönlü döndüğüne dair sinyaller alabiliriz.
Evet, o seviyeye geldi. Düşen trend kırıldı.
Evet.
Yükselen bir trende girdik diyebileceğiz o zaman.
Evet.
Ethereum'un ardından hemen senden Ripple'da alalım. Ripple'da da çünkü güzel bir yükseliş gördük.
Evet, doğru. Hemen açalım onu. Evet, Ripple tarafında şöyle, yani uzun vadeli bir grafik üzerinde belli bir sıkışma söz konusu. Yani Ripple tarafında biliyoruz işte mahkeme olayları, işte delist olma durumları oldu bazı borsalar tarafından.
Evet, neredeyse bir yıldır süren bir SEC davası var.
Evet, maalesef o konu biraz Ripple yatırımcılarını üzdü.
Hala daha dava bitmiş değil.
Ama biraz işte airdroplar tarafında açıklamalar geldi. Biraz da hani farklı borsalar, önceden de listelen borsaların şu anda listelenme durumları, haberleri gelmesiyle beraber acaba bir fiyatlama mı oluyor gibisinden düşündürüyor bize.
Delist eden firmalar tekrardan Ripple'ı listelemeye başladılar. Bu mu fiyatı olumlu etkiledi biraz?
Yani aslında tam olarak listeleme değil de yani böyle söylemler var şu anda. Tam olarak netleşmiş bilgi değil. Bundan dolayı fiyata etki edebileceğini düşünebiliyoruz. Bir de mahkeme artık uzun bir süre oldu sonuçta. Artık belirli bir yatırımcı kitlesi de olduğu için Ripple'ın
Evet, oradan da net bir karar hala daha çıkmış değil.
yani uzun vadeli yatırımcıları da Ripple'ın çok fazla olduğu için uzun süredir de beklemediler. Ondan dolayı fiyata olumlu etki edebilir. Grafik üzerinden bakalım istersen hemen. Yani Ripple'da şu aşağıdaki destek çizgisi uzun süredir deneniyor ve burada bir sıkışma söz konusuydu zaten. İşte geçenki altcoin rallisinde de zaten Ripple çok fazla beklenen potansiyeldeki hareketleri gerçekleştiremedi. Bu da grafikte zaten bir sıkışmanın gerçekleşmesine sebep oldu.
Bizim buradaki destek çizgimiz aşağı yönlü kırmıştı ama tekrardan fiyatların işte 54 sent seviyelerinden destek aldım ve yukarı yönlü hareketlik gerçekleştiğini gördük. İşte Bitcoin tarafındaki ve Ethereum tarafındaki 20 günlük hareketli ortalamanın kırılımı sebebiyle de işte Ripple tarafından da diğer altcoin'lerde olduğu gibi bir kırılım gerçekleşti. Buradaki önemli seviye şuradaki destek çizgisine tekrardan geri dönüş yapması. Eğer bunun üzerindeki, bu seviye üzerindeki, yani bu destek çizgisi üzerindeki kapanışlar devam ederse Ripple tekrardan eski yükseliş trendine girecektir. Denendi bu seviye, yani bir iğne atma noktası oldu.
Ama tekrardan geri döndü.
Hatta 200 günlük hareketli ortalamaya doğru. Evet, tekrardan buradan bir geri dönüş gerçekleşti. Yani bizim için aslında önemli olan 200 günlük hareketli ortalamaya doğru hareketlilik olması için bu seviye üzerindeki günlük kapanışlar. Günlük kapanışların devam etmesi durumunda tekrardan bizim 200 günlük hareketli ortalama ve üstüne doğru hareketlilik olması beklenebilir. Peki buradan bir geri çekilme olması ve Ichimoku bulutunda aşağı yönlü kırılması durumunda da sırasıyla 50 günlük hareketli ortalama, bu seviyenin de aşağı yönlü 50 günlük hareketli ortalamadan da aşağı yönlü bir hareketlilik olması durumunda da 20 günlük hareketli ortalama destek seviyesi olarak işlem görebilir. RSI zaten aşırı alım bölgesine doğru hareketlilik ediyor. RSI'nin buradan dönüş yapması da buradaki geri çekimi, yani aşırı alım bölgesinden tepe yaparak bir aşağı yönlü dönüş yapması tekrardan 70 seviyesinin altına tekrardan bizdeki yani grafikteki şu geri çekimi doğrulayabilir.
Evet, Ripple'a da bakmışken ardından Sand tarafına bakalım. Orada durum nasıl ilerliyor?
Tamamdır. Evet, Sand'de de baktığım zaman 2.88-2.90 bandından bir destek alarak yukarı yönlü bir hareketlilik gerçekleşti. Düşen trendi Sand yukarı yönlü kırmayı başardı. Yani daha demin baktığımız zaman Ripple tarafında gerçekleşmedi ya da Ethereum tarafında, ama Sand tarafında biz yukarı yönlü bir hareketlilik gördük ve şurada bir yükseliş trendi oluştu aslında. Bu direnç çizgisinin kırılımıyla. Buradaki önemli seviyelerden bir tanesi 50 günlük hareketli ortalamadan bir geri dönüş gerçekleşti. Tekrardan destek hattına doğru. Bu destek hattı da bizim için işte 4.20 4.40 aralığında bir destek seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Bu seviye aşağı yönlü kırılmazsa, yani 4.20 seviyelerine doğru bir geri çekime gerçekleşip buradan aşağı yönlü kırılım olmazsa 50 günlük hareketli ortalamanın tekrardan denenmek isteneceğini düşünüyorum ben yukarı yönlü olarak da. Ama bu seviye aşağı yönlü denilir ve bu seviye aşağısında günlük kapanışlar devam ederse biz tekrardan bu destek çizgisine doğru hareketlilikler görebiliriz Sand tarafında.
Bitcoin 34.000 35.000 seviyelerini test ettiğinde de biz Sand'de önemli düşüşler görmüştük. Yani Sand sanki biraz kendini fazla bırakıp aşağılara doğru inmişti.
Evet, yani grafik üzerinden bakıldığında günlük grafikte belli bir sıkışma söz konusuydu. Benzer korele olduğu farklı kripto paralar vardı. İşte Ripple tarafında da belli sıkışma vardı daha demin baktığımız üzerine. Buradaki sıkışma fazla olunca genel olarak kripto paralarda ya da herhangi bir enstrümanda yukarı ya da aşağı yönlü sert hareketlikler olabiliyor. Çünkü fiyatlar belli bir seviyede sıkışıyor. Artık yatırımcılar da bu seviyeden ya, yani yüksek hacimli yukarı yönlü ya da yüksek hacimli aşağı yönlü hareketlilik beklediğinden dolayı sıkışma sonrası genelde dalgalanma da fazla olabiliyor. Ama burada Sandbox tarafında 50 günlük hareketli ortalamadan bir dönüş gerçekleşti. Tekrardan dediğim gibi 4.20 seviyeleri aşağı yönlü kırılırsa biz 20 günlük hareketli ortalamaya doğru geri çekime görebiliriz. Ama buradan fiyatın destek alması ve yukarı yönlü 50 günlük hareketli ortalamanın da kırılmasıyla yükseliş yönlü momentum bence çok daha fazla ivme kazanarak devam edebilir.
Sand grafiğini inceledik. Ardından son olarak da Mana'ya bakalım. Mana'yı da bize gösterirsen orada durum nasıl?
Tabii ki. Tabii ki Mana tarafında da baktığımız zaman biz Fibonacci extension seviyelerinde, pardon, Fibonacci retracement seviyelerinde hareketlikler görüyoruz. Mana tarafında da Sand grafiğinde olduğu gibi bir sıkışma söz konusu. Şurada bir üçgen formasyonu gerçekleşti. Burada kırılım sonrasında tekrardan yukarı yönlü gerçekten ciddi güzel bir hareketlilik gerçekleşti.
Şu an biz birçok altcoin'de o zaman sıkışma görüyoruz. Ripple, Sand ve Mana tarafında da bir sıkışma hakim şu an.
Evet. Evet, yani her ne kadar Bitcoin'deki düşüş de fazla olsa da altcoin'ler çok daha fazla etkilendi. Yani uzun süredir altcoin'lerde bekleyen yatırımcılar var. Yani gerçekten ciddi düşüşler kaydeden altcoin'ler oldu. Bundan dolayı da bu aslında sert hareketlerde normal. Yani Bitcoin belli periyotlarda düştü ama yani altcoin'lerde biz bunun etkisini daha yıkıcı olarak gördük.
Evet, Bitcoin'in dominansı ne kadar yüksek olsa da aslında altcoin'lerde de bulunan birçok yatırımcı var.
Evet, tabii ki yani altcoin üzerinde de birçok yatırımcı bulunuyor. Bundan dolayı da yani belli sıkışmalar sonrası dalgalanmaların olması da çok normal bence. Yani çok uzun zamandır bekliyordu aslında altcoin yatırımcıları da bu hareketlikleri. Aslında yükseliş yani biraz daha rahatlatmış oldu yatırımcıları altcoin tarafından.
Yani yatırımcıların yüzü güldü sonunda diyebiliriz o zaman.
Evet. Doğru. Yani bu da önemli seviye olarak baktığımız zaman da Fibonacci yani 0.382 seviyesine denk gelen 3.40 seviyeleri önemliydi. Bu 3.40 seviyelerinden tekrardan bir dirençle karşılaştı. Aşağı yönlü şu anda destek seviyesinde işlem görüyor. Yani 3.20-3.19 bandındaki destek seviyesinde şu anda anlık olarak işlem görüyor Mana. Buradan aşağı yönlü bir kırılım gerçekleşmesi durumunda tekrardan 50 günlük hareketli ortalama ve 2.81 seviyelerine doğru geri çekimler olacaktır. Yani bu geri çekimler aslında normaldir fiyatlarda. Zaten şurada da bir geri çekimi görüyorsunuz. Bak Fibonacci.
Yani piyasanın bir düzeltme yapması gerekiyor zaten.
Evet.
Bunu her düştüğünde bir düşüşe mi girdik, işte ayıya mı girdik diye değerlendiren yatırımcılar var.
Yani doğru. Evet.
Ama aslında sağlıklı olan bir retest yapması.
Tabii yani şimdi eğer Bir enstrüman çok hızlı yükselirse, yani bir mumda iki mumda da yükselişler olabiliyor ama yani o yer yapmadan yükselmiş oluyor. Yani takas işlemeye gerçekleşmeden bir yükseliş oluyor. Yani
Aslında az önce Bitcoin'de de biz aynısını konuştuk. Orada da çok sert bir şekilde yükselen, ivmeli bir şekilde yükselen Bitcoin grafiği görmüştük. Bu kadar ivmeli yükselen bir hareketin yapması durumunda orada da bir düzeltme bekliyoruz.
evet. Evet, yani şöyle ki, yani şurada mesela mana grafiğine baktığımız zaman direnç noktasını sağlamlaştırarak tekrardan yukarıya ya da destek hatlarını sağlamlaştırarak yukarı yönlü hareketlik yapması çok daha orta vadede kalıcı bir yükselişe işaret eder aslında yani, ama ani yükselişlerin ani de düşüşleri olabiliyor. Bundan dolayı arada düzeltmelerin olması çok normaldir. Ama ana yön baktığımız zaman da mana tarafından da yukarı yönlü trend içerisinde devam ediyor.
Evet, bugün analist Utku Deniz'le beraberdik. Hem küresel piyasaları konuştuk çünkü Nasdaq tarafında, S&P 500 tarafında da düşüşler vardı. Onları da değerlendirdik. Ardından da her zaman olduğu gibi kripto paraların analizine baktık. Bitcoin, Ethereum, Ripple, Sand ve Mana'daki durumu değerlendirdi Utku bizim için. Evet, bundan sonra her hafta sizle beraber kripto analiz programını çekiyor olacağız. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve eğer sizin de istediği kripto paralar olursa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Onları da sizler için değerlendirmiş oluruz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.